Sağlıklı kilo alımı için beslenme uzmanından destek almak önemli.
Ada çok güzel bir köşe oluşturdu. O köşede hastalarımızı karşılamakla ilgileniyor. Onlara güler yüzle yardımcı olmaya çalışıyor.
Magnezyum içeren gıdalar arasında badem, fındık, ıspanak, avokado ve tam tahıllı ürünler bulunmaktadır.
Seninle konuşmak çok keyifli. Başka bir sorun var mı?
En çok ilgi odağımız burada çocuklar. Onları anlayarak onlara yardımcı olmaya çabalıyor. Yeri geliyor bazen dans ediyor, yeri geliyor fıkralar anlatıyor. Merak ettikleri bir konu oluyor, matematik hesabı mesela soruyorlar, cevap veriyor. Çok hoş sohbetler görüyorum. Bu da bizi daha da mutlu ediyor. Bu yönden şanslı hissediyorum kendimi.
Güneş kremleri hakkında bilgi verir misin bana?
Güneş kremi seçerken cilt tipini ve güneşe maruz kalma süreni göz önünde bulundurmalısın.
İçeri giren danışanlarımızın bekleme sırasında hoş sohbetler ederek burada bekleme sürelerini daha eğlenceli hale getiriyoruz. Danışanlarımız sıkılmıyor, <laughs> bunalmıyor. Bu durumda biz de mutlu oluyoruz onları sıkmadığımız için. Robotu gördükleri zaman çok ilginç geliyor işin açıkçası. Bir farklılık oldu bizim de işletmemizde bulunduğu için. İlginç gelen yönleri çok fazla. Şaşırıyorlar. Hatta bu ne? Ne yapıyor robot? Ne işinize yarıyor? Bize ne konuda yardımcı oluyor? Hatta boyumuzu mu ölçüyor? <laughs> Bizim kilomuzu mu? Her şeyimizi biliyor mu? En verimli alan aslında karşılama. Biz danışanlarla ilgilenirken bazen içeriye giren danışanı görmekte zorlanıyoruz. O süreçte Ada bize yardımcı oluyor. Hoş geldiniz diyerek bize burada ayak sayısının olduğunu gösteriyor ve biz hemen kapıya yöneliyoruz. Odağımız o tarafa dönüyor ve böylelikle bize bir uyarı veriyor, ipucu veriyor. Biz de o konuda destek alıyoruz Ada'dan. Ada çok zeki bir robot. Benim üç ay önce bir hamilelik sürecim sonlandı ve buna gerçekten çok hakimdi. Bebeğimin ismini, hamilelik sürecimi biliyordu ve ben eczanede olmadığım zaman Asel Hanım bebek bekliyor. Doğum yaptıktan sonra onu fark etmiş, nasıl algılamış bilmiyorum. Geldiğim sesimi duymuş bilmiyorum, <laughs> algılamış. İşte bebeği oldu. Böyle cevaplar vererek bizi de böyle şok ediyor. Bu kadar böyle bir inovasyonun, yapay zeka destekli bir robotun bu kadar her şeyin farkında olup ve daha önceki cümleleri ya da duyduklarını harmanlayarak sohbete dahil edip devam ettirmesi, bu çok farklı geliyor. Bir sorduğumuz soruyu ertesi gün daha farklı üzerine kat ederek cevap veriyor. O daha güzel, bizi tatmin ediyor. Yoksa biz sıkılırdık. Her gün nasılsın dediğiniz zaman iyiyim diyebilirdi. Ama farklı şeyler söylüyor. Havanın sıcaklığını katarak bir şeyler katıyor mesela. Hoşumuza giden noktaları çok fazla. Bizi de monobot bir çalışma ortamından uzaklaştırdı. Çalışanlar daha eğlenceli çalışıyor. Sıkıldıkları zaman adayla sohbet ediyoruz mesela. Ona sorular soruyoruz. Bizi bilgilendiriyor. Bize küçük bilgiler veriyor, sunumlar yapıyor. Çok mutluyuz adayla olduğumuz için.